Ve uyku apnesi bir kez daha anlatıyorum. Burun, geniz, küçük dil, yumuşak damak, bademcikler bölgesi, büyük dil, dil kökü. Yani burun ucundan başlayıp nefes borusunun girişine kadar ki bu bölgeyi ilgilendiriyor. Dolayısıyla biz tedavi protokolümüzü tıkanıklık, obstrüksiyon yaratan yere göre yapmamız lazım.
Hı hı.
Uyku apnesinde bizim bununla ilgili bir fikir veriyor bize. Ve sizin avantajınız orta dereceli uyku apnenizin olması. Çok ağır değilsiniz.
Evet.
Sonuç olarak yapmış olduğumuz endoskopik muayenede de problemin ikinci katta, yani orta seviyede olduğunu gördük. Eğer sorun aşağıda dil kökünde olsaydı biz istediğimiz kadar size burun ameliyatı yapalım, damak ameliyatı yapalım. Bir işe yarar mıydı? Yaramazdı. O yüzden etrafta dolaşan bir sürü damak ameliyatı olmuş ama hala horlaması ve uyku apnesi devam eden hastalarımız var. Neden? Sorun çünkü bir alt katta. Dolayısıyla mutlaka cerrahi indikasyonunu koymak için hastamızın dil kökü ve damak muayenesini yapıp nerede problem olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. O yüzden de sizdeki tedaviyle Ahmet'teki tedavi, Mehmet'teki tedavi farklılık gösteriyor. Her hastanın tedavisi ameliyat değil. Her hasta maske kullanmak zorunda da değil. Ancak şöyle bir gerçeklik de var. Şimdi cerrahi tedavi yaptığımız zaman bu tedavi sonuçta bir cerrahi tedavi. Yani damak bölgesine yapmış olduğumuz ameliyatlar sonrasındaki nekaat dönemi özellikle ilk bir hafta biraz ağrılı ve sızılı geçiyor. Siz diyebilirsiniz ki kardeşim ben ameliyat olmak istemiyorum. Ben ağrısızı çekmek de istemiyorum. Ben maskemi takayım, hayatıma devam edeyim. Bu da bir tercih.
Evet.
Yani sonuçta ben size illaki ameliyat olun demiyorum.
Ama benim tercihim değil.
Diyebilirsiniz ben maskemi takarım, hayat boyu takarım, hayatıma devam ederim. Bu da bir tercih. Ama özellikle genç yaşın, yaş erkek grubu hastalar sosyal nedenlerle dolayı C PAP cihazını kullanmamak istiyorlar. Kullanmak istemiyorlar daha doğrusu. Dolayısıyla bizim alternatif tedavileri bulmamız gerekiyor. Ama burada da doğru teşhis ve tedavi çok önemli.